Efolim, bugün Mevlüt Kandili anneciğim. Bugün şarkı söylemeyelim, ilahi söyleyelim, olur mu?
Ay.
Olur. Sordum sarı çiçeği söyleyelim mi?
Sosu.
Söyleyelim mi?
Sosu.
Hadi başlayalım, olsun mu?
Sosu.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Mevlüt kandilimiz kutlu olsun, mübarek olsun arkadaşlar.
Kutlu
Amin yap anneciğim. Amin. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.